Adamın büyüklüğü düşmanının çokluğundan belli olurmuş. Abdurrahman Çavuş. Ben hep pislikleri temizlemekten yana oldum. Pislikleri temizledikçe de ne hikmetse hep düşmanlarım oldu. Allah'ın takdiri işte.
Ne pisliğiymiş bu Ramazan kardeş.
Varıyorsun bir mapusa mesela. Bunun biri herkesi haraca bağlamış. Kumar oynatırmış. Öksüzün, yetimin hakkına gasp edermiş. Mahkumları aç yatırırmış. Bu hayatta ya her şeye katlanacaksın ya da bir yolsuzluk gördüğün zaman bir dur bakalım hemşerim diyeceksin. Abdurrahman Çavuş.